Arkadaşlar videomuzu devam ettiriyoruz. <laughs> Eliyorum Tokyo.
Göstergenin yanında ben de gözüküyorum. <laughs>
<laughs>
Arka kaldırdı. Görmen o- gördün mü?
Şimdi Eliyorum Tokyo. Kanka kedi mamasını almayı unuttum. He? Kanka. Kedi mamasını almayı unuttum. <laughs>
Öldü. Şu taraf. Lütfen Allah'ını severim. Küserim lan.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir, bir dakika durup şöyle bir göstereyim. Kanka neden şöyle yapıyorsun?
Hayır şu.
Arkadaşlar göstergem gözüküyor şurada.
Şurada. Ben orada
Arkadaşlar hemen şurada bakın. Şurada. En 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 solda gö gözüküyor. Arkadaşım bastı. Kanka ne yapalım?
bilmem. Ne?
Bilmem ki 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 ki. Bilmem ki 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 ki.
Aynen.
Bilmem ki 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 ki. Bilmem ki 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 ki. Bilmem ki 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 ki. Ha? <laughs> Tamam. Geçtim. Ya bak kankam orada bastı gidiyor. Bastı gidiyor. Ama ben basamam. Bana izin yok. Kankam şurada.
Ha?
Kanka bana dön.
Söyleme.
Bana doğru dön.
Geldim yanına.
Ya kanka. Neden kameradan saklanıyorsun? Sinir oldum.
Neyse gözükeyim mi?
Gözük.
İlla ki gözükmüşüm ya.
Aynen. Zaten burada gözükmesen başka yerlerde gözükeceksin. Arkaya doğru bak. Ha, gözüktün. Gözüktün kanka.
Vay. Bir.
Kanka hep böyle çıkabilir misin yokuşu?
Böyle şey yapmak mı?
Hı hı.
Dur dur dur.
Gel.
Kanka ben evden çekirdek alayım mı?
Ya.
Kola çekil. Oh. <laughs> Arkadaşlar kazanını gördünüz mü? Eren bak gör, <laughs> videonun başında Eren'le kaza yapıyorduk az kalsın diye. Tamam mı?
Ne oldu, ne oldu?
Kanka az kalsın giriyorduk birbirimize.
Umarım gözükmüştür.
Umarım.
Gözükmüştür de. Bak şöyle oldu. <laughs>
Kanka umarım gözükmüştür.
Büyük ihtimalle gözükmedi ya.
Olabilir.
Ya gözükmüş. Sadece bizim böyle çıkışımız olmuş olabilir.
Tamam.
Genelde de zaten öyle oluyor ya kaza, kaza görüntüleri. Bak bak bak. Kanka.
He.
Yokuştan kayalım.
<laughs>
Yeah.
Eren.
Hey.
Ben sana bugün videoyu göndereyim. Ya da e, bugün annem seni aramazsa benim eve gidelim.
Ee,
Birlikte bir video yapak, ondan sonra da Roblox keyif yapak. Ben uçamıyorum arkadaşlar. Yasak.
uçamadım ya.
Eren bir bana doğru dön bakayım. Merhaba. <laughs>
Kör oldum galiba.
Işığı kapatayım mı?
Kapatma.
Neden?
Daha iyi.
Kanka şu ortaokulda turlayak mı?
Orta koku.
Aha. Ortak okul.
Uzun zamandır bir video.
Arkadaşlar şu anda yokuştayım. Uzun zamandır da video atmıyoruz zaten. Arkadaşlar çok karanlık şeyi görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Kanka gidiyorum. Arkadaşlar yokuştayım. Eren seni de gösterdim azıcık.
Aha bu ne?
Ferles kanalına da abone olun ha. Hayranlarım. Fener, Fer, Fenerles kanalı.
Ne ne felaket.
F R L S kanalına iki tane S'li Ferles üç kanalına sonunda iki tane S var, bir de üç var sonunda.
Üç.
O kanala abone oluyorsunuz.
Bunu topaç gibi atacağım. Topaç geliyor. Topaç. Orman değil.
Gözükmedi.
Ee,
Arkadaşlar burası benim okulum. Seneye olacak inşallah. Bir dakika.
o ne lan?
Seneye inşallah bu okul benim olacak arkadaşlar.
Okul senin olacak.
<laughs> Yok, bu okulda ben olacağım arkadaşlar seneye.
Okuyacaksın.
Evet, okuyacağım bu okulda ben.
Ama ben okumayacağım.
Tamam. Arkadaşlar yine koyuyorum. Tamam. Şöyle düz yapayım.
Çok zeki.
Şu gösterge olmasa var ya çok iyi gözükecekti etraf. Gösterge affedersin söylemeyeceğim de buram kadar yani. <laughs> Gösterge çok büyük arkadaşlar. Göstergenin büyüklüğünü görmüyorsunuz ama şu kadar bir şey. Yarım karış falan.
Kadar.
Yarım yarım karış arkadaşlar. Yarım karış.
Kameranın yarısını kaldı.
Arkadaşlar şöyle bir şey işte.
Aşağı kayak mı?
Bence kaymayak. Benim şey düşebilir.
Ne?
Kamera.
Tamam.
Bence yukarıda takılalım. Video kaç dakika olmuş bakalım. Video sekiz dakika arkadaşlar. Ee, on, on sekiz dakika olunca bitireceğim videoyu. Çok da uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar videonun. Yoksa izlenmiyor. Değil mi Eren?
Bunu shorts'a da atarım.
Shorts'a?
Shorts'a. Hani videonun bazı kısımları shorts'a da atılıyor ya.
He. He, keseriz ondan sonra şey yaparız.
Short.
He, short, şortumuzu atarız. Arkadaşlar ben basıyorum.
Ari Tokyo, Tokyo, Ari Tokyo, Tokyo, Ari Tokyo, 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 Ari Tokyo, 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 Tokyo. Arkadaşlar zilim var. Duyulmuştur bence. Ari Ari Tokyo, Ari Ari Tokyo, Ari Ari Tokyo, Ari Ari Tokyo.
Az önce bir ses çıktı. Umarım bu çarpmıştı. Bir şey oldu ama bir şey düşme sesi çıktı. Büyük ihtimalle demirin üstünden falan geçmişimdir, o da sekmiştir. Devam. Ya yanından geçmek istiyordum, hızlıca geçemedim ya.
<laughs>
Böyle bir şey diye geçmek istiyordum yanından.
Arkadaşlar şöyle plakayı göstereyim.
Gösterme!
Plakayı sansürle göz görük gözü gözükmüyor zaten.
Görünmüyor. <laughs>
Gel bak gel.
Görünmüyor. Araba gör gözüküyor mu?
Nerede gözüküyor plaka?
He, doğru gözüküyor.
Araba gözüküyor, plaka değil.
Kanka.
He.
Ben de <laughs> Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bir daha zilimi çalıyorum. Ali Ali Tokyo, Tokyo, Tokyo. Aa Mustafa. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir yakınımı gördüm. Gösterge kocaman ya. <laughs> Bir dakika.
Gözüktü mü?
Gözükmedi.
Ya!
Bir daha yap. Şimdi gözükecek eminim. Arkadaşlar şuradan uçacak Eren.
Onu gözüktüreceğim diye bütün kamera ayarını bozdum. Eliyorum Tokyo, eliyorum Tokyo. Arkadaşlar beni de izleyin. Alıyor Tokyo, alıyor Tokyo. Alıyor Tokyo, alıyor Tokyo. Alıyor Tokyo.
Dön.
Alıyor Tokyo, alıyor Tokyo, alıyor Tokyo. Arkadaşlar ha, hiçbir şey gözüküyor mu onu da bilmiyorum inanın. Ee, ama turluyoruz işte. Sonra hemen videoyu kapatacağım. Babam arayınca zaten video kapanacak zaten. Ee, bu, bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. Yani. Ama sonunda yayınlayamayabilirim. Eren yapamayabilirse videoyu ama inan, inanıyorum ki Eren bu, bu videoyu tasarlayabilir. İnanıyorum, o yetenekli biri.
Evet.
O yetenekli biri olduğu için bu, bu videoyu yayınlamam için bana yardımcı olacağını yardımcı olacağını düşünüyorum.
Zaten direkt videoyu ben yapıyorum.
Yo, videoyu çeken ben olacağım da.
Videoyu yapan.
Evet.
İnşaat eden ben olacağım.
Evet ama inşallah editörlük iyi yapabilirsin.
Hadi tut.
Zaten zaten çok da iyi yapacağını düşünüyorum. Arkadaşlar orayı sansürledim.
Ne yapayım ben?
Ne yapayım? Kanka ağzım... Kanka benim kü... Videoyu sonuna kadar izleyeceksin ya sen.
Eee?
Ee, ha?
Şişim geldi.
Ee, ben ben ilerleyeyim sen yap.
Ay.
Kanka arkadaşlar arabaları göstereyim. Otobüs geçiyor. Otobüs orada durdu. Biraz da şuraları göstereyim. Hayır, hayır, geçti böyle.
Eli yere Tokyo, piki piki yok yo. Eli yere Tokyo, piki piki yok yo. Eli yere Tokyo, piki piki yok yo. Eli yere Tokyo, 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 Tokyo. Eli yere Tokyo. Arkadaşlar basıyor, basmıyoruz. Basmıyoruz, yavaş gidiyoruz. Ali yere Tokyo, Ali yere Tokyo. Arkadaşlar şu anda o telefon düşüyor.